Herhalde.
Evet evet ödül alamadığıma göre ödül veriyorum işte. <laughs> Çok önemli bir gece tabii. Benim de reklam sektörünü çok yakından tanıdığım ve hani takip etmemi sağlayan bir gece. O yüzden burada olmaktan çok mutluyuz.
Genç insanların önünü açıyor, proje vesaire var mı?
Gördün mü içeriği ya, ödül alanları falan? O kadar gurur duydum ki ne kadar güzel.
Bayağı
Yaş skalası çok genç ve çok umut verici. Bu kadar zeki, bu kadar yetenekli insanın bir arada bulunması çok güzel.
yeni nesil özellikle geliyor yani artık.
Geliyor değil, geldi canım. Daha nasıl geliyor yani? Onlardan sonrakiler geliyor şimdi. E iyi oluyor giderek e, kapasitesi yüksek, potansiyeli yüksek bir e, gençlik var arkamızda ve çok güven duyuyoruz onlara. Gerçekten çok iyi. Her iş alanında öyle gerçekten.
Böyle ödül gecelerine bakış açınız nedir? Çünkü birçok ödül ülkemizde yapılıyor. Sizin için anlamlı bir ödül gecesi var mıdır?
Ya bizde çok güzel bir laf var. E, marifet iltifata tabidir diye. Ödül geceleri artmalı. Prestijli ödül geceleri daha da artmalı. Çünkü gerçekten bir şeye ödül vermek ve bir şeyin ödülünü almak çok kıymetli şeyler bunlar. İnsanı ilham veren, teşvik eden, yeni şeyler yapmasına, işte yaratıcılığını ortaya çıkarmak için daha çok çalışmasına, ne diyeyim, motive eden şeyler. O yüzden de ben katılabildiğime katılıyorum. Çağırırlarsa konuk gidiyorum. İşte ödül verirlerse alıyorum. <laughs>
Peki genel olarak e, yorumlarsak, bakarsak e, hayatınız boyunca almış olduğunuz en güzel ödül nedir? Veya birkaç tane varsa nelerdir?
Hmm. Benim hayatımda aldığım çok zor sordun ya. <laughs> Çocuğum olsa çocuğumun beni öpmesi diyeceğim de değil. Çocuğum yok yani. Ne diyeyim?
İnşallah.
İnsanların sevmesi, yaptığınız işte sokakta sizi çevirip e, sevgiyle bakmaları, evlatları gibi görmeleri bence en güzel ödül. Onun dışındaki bütün ödüller bizim yaratıcılığımızı beslemek için yapı teşvik edici bir takım unsurlar.
Şu an için tam olarak en güzel ödülü alamadım gibi bir şey oldu ama beklentim var. Belki bir çocuğum olursa o en güzel ödül olur mu?
Yok canım ben... Yok yok hiç öyle değil, hiç öyle değil. Ya <laughs> hayır, yemem onu. Ya şey, sokakta tanıyan, işte e, trafikte durduran, bizle fotoğraf çekil, benle fotoğraf çekilmek isteyen ya da işte ne bileyim ben bir gece önce izlediği şeyden çok memnun olduğunu söyleyen herkes bana ödül veriyor. Bunun için bunun ayrıca en kıymetli ödül diye ayıracak bir şey yok. Ama onun dışında mesleki anlamda zaten ne diyeyim en büyük ödülü her gece yaşıyoruz çok şükür.
Kış sezonu başladı.
Hı hı.
Çok proje de başladı. Siz de yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Nasıl geçiyor sizin için?
Hayat bugün çok yoğun gidiyor. İşte seyirci de çok iltifat ediyor sağ olsun. İşte yeni iki üç tane sürprizimiz olacak. Bir iki hafta içinde açıklarız onları. Ee, gene işte televizyonda olacağız. İşte birkaç tane başka projemiz de var. Onları da yakında duyururuz.
Reyting endişesi oluyor mu? Çekimler nasıl geçiyor?
Yani yüzün üstünde dizi giriyor tabii. Bunların hepsi devam etmiyor. Tabii ki reyting endişesi oluyor ama çok kaygan bir zemindeyiz hala. Ee, endişe demeyelim ama yaptığımız şeyin beğenilmesi, izlenmesini tabii ki istiyoruz. O yüzden de takip ediyoruz. Sıkı takipçileriz. Reytingleri.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Görüşürüz. Trabzon'un neresindensiniz?
Sürmene.
Sürmen.